Chelsea kızım, neredesin? Efendim anneciğim, buradayım. Kızım, ben spora gideceğim. Biliyorsun ki boks antrenmanım var. Ee, bunun için bir iki saatliğine seni Barbie ablana emanet edeceğim. Lütfen onu üzme, tamam mı? Ne? Evde Barbie ablamla yalnız mı kalacağız? Ama dediklerimi sakın unutma. Ben gelene kadar Barbie ablanın sözünü dinle. Sağlıksız şeyler yemek yok. Tamam mı kızım? Sen hiç merak etme anneciğim. Bir iki saat sonra görüşürüz. Chelsea, neredesin tatlım? Ah, saklambaç oynamayacağız şu anda Chelsea. Annen seni bana emanet etti. Neredesin? Chelsea? Buradayım. Masanın altına saklanmıştım. Bütün gün oyun oynayacağız. Yaşasın, annem evde yok. Chelsea, annen seni bana emanet etti. Lütfen tatlım beni üzme. Biliyorsun ki daha önce hiç çocuk bakmadım. Çok tecrübesizim. Ee, şey, annen sana ne yedirmemi söyledi? Annem dedi ki şu dolapta pasta var. O pastayı yiyebilirsin. Peki tamam. Hemen hazırlıyorum. Hadi sen sandalyeye otur. Nereye koymuş olabilir annen acaba pastayı? Burada mı? Burada yok. Burada mı bakalım? Ay, her şeyi berbat ettim. Chelsea, pastanın nerede olduğunu biliyor musun? Camlı dolapta. Gözünün önünde duruyor yani. Oo, pasta buradaymış. Harika görünüyor. Chelsea, annen kaç dilim yemeni söyledi? Hepsini yiyebileceğimi söyledi. Tamam, getiriyorum o zaman hepsini. Al bakalım tatlım. Oo, harika görünüyor. Hepsini yiyebilirim. Aa. Oo, hepsi yere döküldü. Barbie, Barbie neredesin? Mutfağı toplamaya çalışıyordum tatlım. Ah aman Allah'ım, buranın hali ne? Bütün pastalar yere dökülmüş. Ben şimdi burayı nasıl toplayacağım? Of. Ben süt istiyorum. Süt, süt, süt istiyorum. Tamam tatlım, sütünü getiriyorum. Neredeydi? Ah, işte bu dolapta. İşte burada. Al bakalım tatlım. Oo, sütün de geldi. Oo, süt de döküldü Barbie. Süt de döküldü. Ah aman Allah'ım, şu evin haline bak. Her taraf darmadağın, süt dökülmüş, pastalar yerlerde. Ah, annen gelene kadar bütün bunları nasıl toplayacağımı hiç bilmiyorum Chelsea. Hiçbir şey de yemedin. Aa, aklıma bir fikir geldi. Tabii ki yardım alabileceğim biri var.
Onu çağıracağım, bekle. Beste! Beste!
Bana mı seslendin Barbie? Hem buraların hali ne?
Oh Beste. Chelsea'ye bakması için annesi benden bir iki saatliğine yardım istedi. Ama o kadar çaresiz kaldım ki e, annesi yemesi için pasta yemesini söylemiş.
Barbie, annesi bana dedi ki pasta yenmez dedi.
Nasıl yani? Bana hepsini yiyebileceğini söyledi Chelsea. <laughs> Şey, canım pasta istemişti. E, pembe bir yalan söyledim.
Peki neden buralar dağınık? Onu da söyle Chelsea.
Elim çarptı. Ayrıca Barbie ablam da bir türlü beceremedi toparlamayı. Of, maalesef Beste. Bize yardım etmen lazım. Bu evi on dakika içinde toplamamız gerekiyor.
Tamam olur. Ama Chelsea de yardım etmesi lazım çünkü o devirde.
Evet, çok haklısın. El birliğiyle burayı toplayabiliriz değil mi Beste?
Tamam, şimdi bulaşıkları yıkamamız lazım çünkü bunlar çok pisler.
Hadi başlayalım.
Tamam, geliyorum oraya. Tamam. Hadi şunu da rafa koyalım. Şimdi bu neredeydi Chelsea? Bana söyle bakalım.
Şu üst dolaptaydı.
Tamam.
Pembe olan, pembe kapaklı olan dolapta. Hayır, yanındakinde.
Ha tamam. Şimdi hemen oraya koyarım ben. Ha, bu da mı Chelsea?
Evet, o dolaptaydı. Ay, tuzlukları da devirmişiz.
Tuzlukları toplayacağız. Şimdi. Bu tuzluk mu?
Evet.
Tamam. Tuzluğun yeri neresiydi Chelsea?
O dolaptan düşürdü Barbie onları.
Barbie sen de dikkatli olmalısın. Şimdi pastayı düzenleyelim. Chelsea, döktüğün sütü kaldırır mısın?
Tabii ki. Bu bardağı da bulaşık makinesine koyalım.
Ah. Sonra temizleriz buraları. Neyse. Hadi bakalım. Chelsea'cim, bir de sana bir şey söyleyeceğim. Yalan söylemek çok kötü bir şeydir.
Bir daha söylemeyeceğim. Ben sadece Barbie ile oyun oynamak istemiştim.
Ama onun da işleri var. Sana bakmak için gelmiş. Sen onu ne kadar üzdün bak.
Ben de şu dolapları kapatayım.
Dur dur, şu pastayı koyalım sonra kapatırsın.
Ah, tamam. Pasta bu dolaptaydı. Evet. Evet Beste.
Tamam.
Şu şişeleri yan yana koyalım.
Tabii ki de. Barbie'cim hemen.
Ay, ben yine devirdim Beste.
Ah Barbie ah. Neyse tamam. Tamam, şimdi pastayı da hoppili koydum. Şimdi sağlıklı bir şey yeme zamanı geldi. Tavuğu hemen oraya taşıyayım. Çiğ tavuk yenmez. O yüzden bunu hemen koyalım.
Kapatalım.
Harikasın Beste. Yemek de hazırlanıyor. Çok az kaldı Barbie'nin, Chelsea'nin annesinin gelmesine.
Tamam. Şimdi pişmiş olmalı.
Ben de şuradan tabakları çıkartayım.
Bir tanecik çorba tabağı çıkartır mısın? Evet, hemen. Hadi bakalım. Pişti. Şimdi Chelsea'cim tabağını koy. Evet.
Hmm, harika görünüyor.
Bu sefer dökmeden yiyeceksin.
Teşekkür ederim Beste abla. Ellerine sağlık.
Bir şey değil. Çorbayı da şuraya koyalım. Annen gelince yer. Hadi ben gittim.
Ah, teşekkür ederim Beste.
Size bye.
Sen olmasaydın bunların hepsini yapamazdım.
Hı hı. Hiçbir şey değil. Ama bir dahaki sefere sen de dikkatli ol. Asıl sen de dikkatli ol Chelsea.
Tamam Beste. Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah, merhaba kızlar. Spordan geldim. Ah, her şey harika gözüküyor. Bu yemekler. Ah Barbie, çok teşekkür ederim. Ne kadar sağlıklı şeyler hazırlamışsın kızıma. Gözüm hiç arkada kalmayacak. Bir dahakine yine sana bırakacağım. Rica ederim. Severek yaptık. Biraz yorulduk ama çok eğlendik, öyle değil mi Chelsea? <laughs> Evet, evet çok eğlendik. Sihirli güçler bize yardım etti. Ah çocuklar, oyun oynamaya devam ediyorsunuz demek. Neyse tamam, ben bir duş alayım, sonra görüşürüz.
Oh, sonunda kurtuldunuz. Chelsea, dediğim gibi bir daha yalan söylemeyeceksiniz. Hadi size de bay bay.